Sen yeme, ben yiyeceğim hepsini.
Neden bana böyle davranıyorsun ya?
Ne oluyor çocuklar?
Bu benim karpuzlarımı yiyor.
Ya yalan söylüyor baba.
Hanginiz doğru söylediğini ben çok iyi biliyorum. Rahat olun siz.
Hı?
Karpuzu kestiğimde mutfağa gittim. Geri döndüğümde Ege'nin sana nasıl davrandığını gördüm.
Özür dilerim baba, bir daha yapmayacağım.
Ege, niye kardeşine kötü davranıyorsun ha? Beraber yeseniz ne olacak?
Bir daha bütün yemeklerimi paylaşacağım. Özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Sana 2 gün oda cezası. Sen de karpuzları tek başına yiyebilirsin.
Keşke gitmeseydi ya. O da benimle yeseydi. Ya baba, ben Ege'yi affettim. O da gelsin yesin bizimle. O bir hata yaptı. Biz de aynısını yaparsak ondan bir farkımız kalmaz. Gelsin o da yesin.
Ege, gel buraya. Kardeşin seni affetti. Hadi gidip yiyebilirsin.